Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, söz verdiğimiz üzere Yüce Allah'ın izniyle gene hep beraberiz. Bugün vallahi hem güleceğiz hem düşüneceğiz.
Almanya'da oturun oturun, burada ne işiniz var sizin? Gidin gidin. Yallah.
Şoför Ne bekliysen?
Yallah.
Kıymetli kardeşlerim, konuk oyuncularımız var.
Sümer.
Soyadınız?
Bayülgen.
Ben öğretmen emeklisiyim, tamam mı?
Bizim perişan halimizi görüp tekrar mı gidiyoruz?
Ya geldim, perişanlığı gördüm de yani benim için fark etmiyor. Allah'ıma çok şükür. Zaten yolun sonu geldi benim için. Yiyorum, içiyorum, yatıyorum, kalkıyorum ama halka acıyorum, halka. O yiyemeyenler, aç olanlar var. Çok aç var. O kadar çok aç var ki. 72 yaşındayım. Söyleyeceğim çok şey var ama kesin Silivri'ye giderim ben.
İtalya'ya gidersin.
İtalya'ya. Ama işte burada bir dizide oynamak üzere geldim ben.
Hangi dizi?
Şahin Ağa'nın arkadaşıyım ben. Şahin Ağa. Eşkıya hükümdar olmazdık.
Şimdi hangi dizide oynayacaksınız?
Eşkıya'da.
İlişkiye bitti.
İşte bekliyorum, onun kararını bekliyorum. Eylül'de başlayacak yani.
Şansınız açık olsun.
Şansım açık olsa olmasa ben oynayayım. Cüneyt Arkın'la oynadım 18 yaşındayken.
İsminiz neydi? İsminiz soyadınız?
Sümer.
Soyadınız?
Bayülgen.
Okan Bayülgen'in neyi olur?
Onu söyleyemeyeceğim. Okan kızabilir. Aramız açık biraz. Önemli değil.
Ne yaptınız?
Ya tartışma. Komedyenlik üzerine.
Ya mesleki bir tartışma mı?
Evet. Çekiyor mu?
Çekiyor.
<laughs> Konuşulacak o kadar çok şey var ki.
Okan Bayülgen'i tanıyorum ben.
Okan Bayülgen'i tanıyor muyum?
Sümer Bayülgen, hemen gidip soracağım.
Sor. Telefonunu vereyim ara.
Belki bir şey kavga çıkarırız aranızda.
Ya kavga çıkmaz da işte ben istemiyorum artık o. <clears throat> Neyse. Önemi yok.
Onun yaptığı işleri mi beğenmiyorsun?
Konuşulacak. Yok, ben onun o işlerine karışamam. Güzel işler yaptı ama eski yıllara doğru gidersen sen de biliyorsun. Şeylere karşı, bayanlara karşı falan. Şimdi düzelmiş.
Evet, şimdi günah çıkarıyor zaten.
Türkiye ne olacak onu bilmiyorum ama bunlar gençler yanmış, hepsi yanmış yani.
Almanya'dan geldim. Dortmund'da.
Çok mu pahalı mı?
Çok pahalı.
Euro burada 18.
Ya ben ya halkımı halk.
Bozdur bozdur harca teyze.
Ya ama halkımı da düşünüyorum bu arada. Sen de kendim.
Siz burada daha rahatsınız bizlerden. Hakikaten öyle.
Başka türlü
Sadece
Biz mi rahatız?
rahat.
siz sadece değerini bilmiyorsunuz.
Başka türlü tasnif olacak. Başka türlü de rahatız yani. Bir şey sorun yok. Sadece işte pahalılık. Geç.
Memleket olarak güzel, onu söyleyeyim. Yani memleket olarak çok onu yanlış söyledim.
Memleket güzel ama geçimimiz çok
Evet, o yönden.
Çocukken gittim memleket.
Ama memleket olarak çok süper. Kıymetini bilin yani, sadece onu söyleyeyim.
Seviyorum, niye geliyorum ara sıra.
İşte onu yerine söyleyeceksin.
Siz Almanya'da oturun oturun, burada ne işiniz var sizin?
Ya be.
Gidin gidin. Yallah.
Şoför Ne bekliysen?
Yallah. Burayı beğenmiyor da pahalıymış da bilmem ne de.
ucuz mu?
Ondan mı böyle oldunuz, şiştiniz, bittiniz. Yemeye yemeye şiştiniz.
Olmuşsunuz. Açlıktan şişmişsiniz maşallah.
Ama Almanya'da yemiş onu.
Ya onlar buralar yavrum maaştan kötülemek için yapıyorlar.
Nasıl? Sence fiyatlar uygun mu?
Hadi onları biz biliyoruz. Ben burada 45 sene ben Bakırköylüyüm yavrum.
Fiyatlar nasıl, uygun mu?
Ama bu şu krize göre bu dolara hepsi dolarlar, marklar, eurolar arttı yani, ona göre normal diyorum ben. Arttı. Yani dolar bizim mi, mark bizim mi, eurolar bizim mi yavrum ya?
Ekonomiyi neden peki dolar arttı?
O taraflar neredeyse oradan işte yükseltiyorlar. Burada da böyle oluyor.
Ekonomiyi kötü yönetmekten olmuyor mu bunlar?
Allah Allah büyük inşallah yardım edecek. Yine de bugünümüze şükredelim yani. Yeter yeter.
Güzelim 2 2 4 eder.
Yeter. Bugünümüze şükür.
Peki yeniden seçim olsa oyunu kime verirsin?
Diye soruyorsunuz ki yani hepsi bana kalsın. Biliyorsunuz yani benim kime verdiğimi de. Bak ha, tamam işte belli ya.
AK Parti'ye veriyorsun. Reis. Yine mi vereceksin?
Sormana ne gerek var ki? Gene veririm, gene veririm. Allah razı olsun ondan başımızdan. Zaten kimse alamaz onu. O kimse onu alamayacak. Bu şekilde Mehdi Resulü bekliyor.
Neden?
Mehdi Resulü'yle beraber cihat edecek. İndiremezler. Kimse indiremez. Bak bunu unutmayın. Ha, ben bu ülkeye 27 sene öğretmenlik yaptım. Ben öğretmen emeklisiyim, tamam mı? Ben cahil değilim. Ben her şeyi biliyorum. Hadi hadi yallah yallah.
Şoför ne bekliysen?
Yallah.
Kiracı mısın ama sen? Ben kiracıyım mesela. Ben geçinemiyorum. Ben iki tane çocuk annesiyim ve geçinemiyorum yani. Kimin yüzünden? Şu anda devletin bana bakması gerekmiyor mu? Ben çalışan bir anneyim ve ben çocuklarımın yüzünü göremiyorum. Niye? Kimin yüzünden yani bu? AK Parti'nin yüzünden. Ben net söylüyorum yani AK Parti'nin yüzünden. Ben pazara gidiyorum, 20 milyon 10 milyona bir şey arıyorum ya. Niye ben çocuğuma bir şey alamıyorum? Kimin yüzünden alamıyorum ben? 3 milyar kira veriyorum ya. 6 milyar maaş alıyorum. Ben nasıl geçinebilirim? Soruyorum ya, ben nasıl geçinebilirim? Biri söylesin. Hala AK Parti diyor. Hangi yürekle AK Parti diyorlar ya? Çok sinirleniyorum gerçekten ya.
Ekonominin sorumlusu hükümet değil diyor.
Diyorum. Ben nasıl değil ya? Kim peki? Kim yani? Ben iki tane yetim çocuğum, benim çocukların babası yok yani. Bu çocukların başında annesi olması gerekmiyor mu? Niye yok annesi başında? Niye baba anne, anneanne yanında kalıyor bu çocuklar? Annesinin yanında kalması gerekmiyor mu? Ya gerçekten o kadar sinirliyim ki titriyorum ya. Hala AK Parti nasıl diyebiliyorlar? Gelsin bana sorsun. Ben kiracıyım. Ben geçinme zorluğu çekiyorum. Bana sorsun, ben ona anlatayım nasıl bir şey olduğunu. Gerçekten yani güzel maaş alıyorsun sen. Ben 6 milyar maaş alıyorum ya. Çalıştığım halde bak 6 milyar maaş alıyorum ve ben çocuğumu göremiyorum. Adam bana diyor ki senin kiran 4 milyar yapacağım. Ben nereye geçineceğim? Nereye gidip taşınacağım ben? Dışarıda mı yaşayacağım iki tane çocuğumla? Nerede yaşayabilirim ben? Yani soruyorum. Sen kime istiyorsan onu at. Ama bu ülke için kim yararlıysa onu at. Ben ne CHP diyorum. Bana sorsan ben CHP'ye atarım. Niye? Bugün çünkü CHP daha iyi buraya yönetebilir. Niye bu Türkiye bu halde ya? Niye bu kadar yurt dışından gelen insan var ya? Ben nereye? Hayır, ben sana bir şey demiyorum. Niye bu kadar yurt dışından insan var bu ülkede? Biz kendimizi geçindiremiyoruz ki.
Ben 350 milyon kira veriyordum. Bugün 4,5 milyar para istiyor benden. 4 milyar para istiyor. Ben nasıl ödeyeceğim bunu? Ödeyemem yani. 3 milyar kira ne demek benim için biliyor musunuz? Ve ben hiçbir kurumdan yardım alamıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2 gün önce
Sen bana bir yardım vermek için iğne ucundan şeyler arıyorlar ya. Ya sen bana bakmak zorundasın. Sen devletsin. Bana bakmak zorundasın. Bu bir gerçek değil mi? Bakamıyor bana. Bakmıyor. Yani bu kadar yedi zaten bu ülke.
Cumhurbaşkanı şey dedi ama 2 gün önce dedi ki biraz sabredin dedi ya. Biraz daha sabredin, her şey olacak.
Biz neyin sabrını verelim artık? 25 sene oldu yani. Daha neyin sabrını verebiliriz? Battı zaten. Siz bu sene böyleyse seneye bu ülke daha beter bir halde olacak. Ve gerçekten çıldırıyorum ya. Ben bir anneyim. Ben çocuğun başında durmak istiyorum. Niye duramıyorum ben çocuğumun başında ya? Yapamıyorum ve hiç kimse de sahip çıkmıyor. Adama mesela ben gidiyorum babama diyorum baba bana yardımcı ol. Benim babam bana diyor kızım ben sana neyle yardımcı olabilirim? Hiç kimse sana yardımcı olmuyor çünkü insanlar kendi başına bakamıyor artık. Bu böyle bir durumdayız şu anda. Ve gerçekten belki bir gün insanlar görecek seneye bu ülke daha kötü bir halde olacak. Sen yabancıya yardım ediyorsun ya bana etmiyorsun. Ben buranın vatandaşıyım, burası benim ülkem. AK Parti'nin Recep Tayyip Erdoğan'ın değil yani bu ülke. Benim, bizim bu ülke ya. Bir kişinin değil. Niye bir tek kişiye kaldı bu ülke? Niye bir tek kişi bu ülkenin şeylerine karar veriyor? Ya burası kocaman bir ülke ya. Nasıl sen buraya bu kadar yabancı insanları dolduruyorsun? Yemin ediyorum sana ya ben bir yere çıkıyorum yabancıdan yani Türk'ten çok yabancı var. Niye? Gerçekten çok zor bir durum yani. Bana sorabilirler. Bunun ne kadar zor bir şey olduğunu. Teşekkür ederim. Helal olsun. <laughs>